Bunların derdi bu. E bunların gayesi bu, amacı bu. Seni beni bitirmek istiyorlar. Müslümanları yok etmek istiyorlar. Kur'an kurslarını kapatmak istiyorlar. Medreseleri kapatmak istiyorlar. Bu memleketten Allah'ı, kitabı, peygamberi söküp atmak, kazımak istiyorlar. Ecdatlarının yaptığı gibi bundan yüz sene önce bunların asılları var ya, kökleri orada. Bizim kökümüz Osmanlı'ya dayanıyor. Bizim kökümüz ashaba dayanıyor. Onların kökleri de köksüzlere dayanıyor. Allah bunların şerrinden bizleri muhafaza eylesin.
Amin.
Yani sen böyle bir memlekette bugün Allah aşkına soruyorum size ya, kaç tane terörist çıkmış medreseden? Kur'an kursundan kaç tane eroinman çıkmış? Kaç tane eşcinsel çıkmış? Kaç tane sapık çıkmış? Kaç tane dansöz çıkmış? Kaç tane ahlaksız çıkmış? Veyahut da milleti ahlaksızlığa, eşcinselliğe, homoseksüelliğe, bütün ah, en kötü şeylere sürükleyen kaç tane eleman çıkmış? Hasbelkader çok nadir böyle yanılan, şaşan, yolunu bozan varsa, ama onun dışında bugün şu memlekette medreseler, Medreseler, Kur'an kursları, ilim yuvaları bu memleketin mayasıdır, mayası. Bu memleketin çimentosudur, çimentosu kardeşim. Kazıyıp atamazsınız. Hele bundan sonra hiç atamazsınız bu memleketten Kur'an kurslarını, medrese. Siz kimsiniz ya? Nereden güç? Sen İsrail'den, Netanyahu'dan mı güç alıyorsun? Yoksa Amerika'dan, şuradan buradan mı güç alıyorsun? Hayır kardeşim. Eğer sen Müslüman gibi kalbindeki imandan güç alamıyorsan bu Müslümanlara senin o gücün vız gelir tırıs gider ya. Bizi üzmeyin. Yani Müslümanlar da susuyorsa, bir şey demiyorsa, bu yani soysuzlar, çapulcular, ahlaksızlar, kendileri her, her türlü ahlaksızlığı yaptıkları halde L G B T yürüyüşleri yapıyorlar. beş altı yaşında çocukları oraya çıkıp kızları, erkekleri, mini mini yavruları ve bu memlekette her türlü ahlaksızlığın yayılmasına çanak tutuyorlar. Asla tesettüre, ahlaka, insanların Müslümanca, insanca yaşamasını istemeyen insanlar kalkmış bize namus dersi veriyor. Kalkmış bize ahlak dersi veriyor bu memlekette. Yani böyle bir şey var mı? Hele diyor dinime saldıran da Müslüman olsa ya. Hele karşımdaki adam ahlaklı olsa, namuslu olsa, dört dörtlük bir adam olsa ben bir şey demeyeceğim ama kalkmış bana en namussuz adam, en ahlaksız adam, efendim bütün solcu gazeteler, bütün dinsiz kesim kalkmış Müslümanlara saldırıyor. Hop bir dakika derler adama ya. Kardeşim anladık. Yani suç bir defa Sabit olana kadar, tamam mı? Suç sabit olana kadar beraat-ı zimme asıldır. Beraat-ı zimme ne demek? Yani bugün iddia sahibi, yani iddia konumunda olan, suçlu konumunda olan kimse yargılanmış mı? Yargılanmamış. Sen kalkıyorsun birkaç tane gazete köşesinden, birkaç tane soysuzun ağzından, yani o çocuğu da almışlar orada iki senedir iyice işlemişler, işlemişler, dejenere etmişler. Bütün iftira, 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 anaya babaya iftira, efendim müesseseye iftira, camiaya iftira. Ondan sonra yürüyelim İsmail Ağa'nın üzerine. Ya bugün Mahmud Efendi Hazretleri bin dokuz yüz elli dörtlü yıllarda, ee, altmış dörtlü yıllarda diyelim veyahut da ya bundan elli altmış sene önce gelmiş, o Ali Haydar Efendi babanın yerine postlu oturmuş. Yani bir kimse Mahmud Efendi'ye diyebilir mi ki şu haramı işledi, şu günahı işledi veyahut da bir kere diyebilir mi ki insanları yani taşkınlığa sevk etti? Hiçbir zaman Müslümanlar üzülür. Hep içine atar. Hep sessiz kalır. Biz yirmi sekiz Şubat'ın en sıkıntılı zamanlarında belki milyondan fazla kişi Sultanahmet Meydanı'nda toplandık. Aramızda belki olanlar da vardır. Orada bir tane kimse şöyle azıcık bir taşkınlık yaptı mı? Yapmadı. Çünkü Müslüman vakarlıdır. Müslüman terörizme, Müslüman taşkınlığa, Müslüman azgınlığa asla çanak tutmaz ve müsaade de etmez. Kardeşim biz bunu görmüşüz. Bizim edebimiz buna müsaade eder. Ama siz kalkıp insanları kutuplaştırmak, çatıştırmak, bilmem ne yapmak, ama Mevla Teala Hazretleri size müsaade etmeyecek.